Hmm, çok güzelmiş. Bunlar nere? Aa!
Ayşegül.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Can'la mı geldin?
Yok, ben kendim geldim.
Nasıl yani?
Çok uzun hikaye ya. Yazdıklarımı birine ulaştırabilsem şans yüzüme gülecek biliyorum ama kimseyi tanımıyorum. Ya uzaktan bile kimseyi tanımıyorum.
Bana göster. Yazdıklarını okumaktan mutlu oldum.
Ciddi misin?
Gayet ciddiyim. Tam da şu sıralarda gerçekten iyi bir hikaye arıyorum.
Ay, sen gerçekten ciddisin. Tamam, ilk fırsatta getireceğim.
Anlatsana biraz. Konusu nasıl?
Bak konusu şöyle. Kadın Kazanova.
Sen çok komik bir kızmışsın ya Ayşegül.
Koskoca partide sizden başka eğlenen yok. Ne yapıyorsunuz burada baş başa?
Merhaba.
Elif gelsene Allah aşkına Ayşegül'ün anlattıklarını bir dinle. Gerçekten inanılmaz komik.
Ya bak sen. O zaman bana da anlat da ben de güleyim.
<laughs> Aslında dram türündeydi ama gülünmeyecekti yani.
<laughs>
Ne yapıyorsun sen orada?
Ne?
Ne yapıyorsun sen orada? Yanıma gel.
Ya niye? İş konuşuyorum.
Gel dedim.